Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir videoyla, yeni bir çalışmayla beraberiz. İlkokul bir, ikinci sınıf e, M E P yayınları Türkçe ders kitabından ilk temas sonu olan Kendimizi Değerlendirelim çalışmalarını birlikte yapalım sevgili öğrencilerim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız memnun olurum. Tüm metinlerle ilgili çalışmalarımız kanalımızda mevcut olacak. Hemen başlıyorum sevgili öğrencilerim. <clears throat> Evet, burada e, isterseniz metni kendiniz okuyabilirsiniz. Ben hemen etkinliklere geçiyorum. Buralarda videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Metnin konusu azimle çalışmanın önemi. Evet, azim ve pes etmekle ilgili e, sözlük anlamlarını buraya yazdım. Bunları da videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Yine metinle ilgili birinci ve ikinci sorunun cevaplarını da bu görselden yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim hemen. Buralarda söylediğim gibi videoyu durdurmayı unutmayın. Evet, metindeki olayların oluş sırası diyor. Ee, üç cümle, üç, üç cümle halinde yazdım. Siz de buradan yararlanabilirsiniz yine. Burada bırakılan, eksik bırakılan, e, metindeki eksik bırakılan yeri de yine siz kendinizden de bir şeyler ekleyerek yazabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, bu metinle ilgili çalışmalar, metin sonu, tema sonu çalışmalar burada bitmiştir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız memnun olurum sevgili öğrencilerim. Başarılar diliyorum sizlere. Allah zihin açıklığı versin inşallah.